Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü inceleyeceğimiz hissemiz Ostim Endüstriyel Yatırımlar ve İşletme Anonim Şirketi. Şimdi neden bu hisseyi seçtiğimi size her zamanki gibi artılarıyla ve eksileriyle anlatacağım. Tekniğinin bize neleri söylediğini, hissenin pahalı mı veya ucuz mu olduğunu, bu seviyelerden alımının uygun olup olmadığını size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama her zamanki söylediğimiz gibi burada söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Alım satım kararlarınıza kendiniz karar vermelisiniz. O yüzden benim söylediklerim sadece nacizane kendi fikirlerimdir. Alım satım kararlarınızı yaparken kendi analizlerinizi yapmadan hisselerinizde alım pozisyonları açmayın arkadaşlar. Şimdi Ostim'de gördüklerimi anlatmadan önce eğer videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ostim'de benim gördüğüm en önemli noktalardan bir tanesi hissemiz arkadaşlar kısada düşeni kırmış. Bakın şu şekilde ve onayını bugün itibariyle almış ve tekrardan yönünü ne yapmış arkadaşlar? Yukarı çevirmiş. Bu teknik olarak gayet başarılı bir durumdur. Ve aynı zamanda bakın şu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim bize size çok güzel bir neyi var? Şurada bakın çanak kulpu var. Bakın bu çanak kulp çalıştığında hedef fiyatları ortalama iki on sekiz civarları olacaktır. Satış yerlerinizi siz kendiniz belirlerseniz sizin için daha iyi olur. En güzel satış yeri sizi tatmin eden karın olduğu satış yeridir. Hissede görüntü bu şekilde. Eğer ki daha yukarı seviyelere gitmek isterse Ostim şu yatay kanalın içerisine kendisini atmak zorunda arkadaşlar. Yani ne zaman ki Ostim bu yatay kanalın içerisine kendisini atarsa o zaman ne yapacaktır? Daha güzel bir yükseliş ivmesi kazanacaktır ki bakın dikkat ederseniz arkadaşlar üç artık iki on beş civarları çok güçlü bir direnç. Burası geçilirse eğer ne yapacaktır? Ostim iki altmış e, yaklaşık olarak iki yetmiş seviyelerine tekrardan atak yapacaktır. Burasını bir yatay kanal olarak değerlendiriyoruz. Şimdi aslında benim dikkatimi çeken sadece bu değil. Ostim'in diğer göstergeleri de benim hoşuma gitmeye başladı. Onu da hemen ben size ifade edeyim. Bakın arkadaşlar işlem, hissede işlem hacmi e, yavaş yavaş bakın ne yapmaya çalışıyor? Burada dipten artışlar göstermeye başlıyor. Dipte hacim artışı bakın ivmeyi görüyorsunuz. Bak şurada yükselmeye başlamış. Böyle hacim arttıkça hisse ne yapacaktır? Yükselecektir. Hissedeki hacim artışları, e, dipteki hacim artışları hissenin e, daha da yukarıya yönlü ivme kazanacağını ne yapar? Gösterir. Ama şu anda tam olarak hacim istediğim düzeyde değil. Yani hacim artışı var ama yeterli görünmüyor. Yavaş yavaş hacmi arttırmaya başlıyorlar. Daha sonra baktığımızda ise Bakın M A C D uzun, e, M A C D uzun süredir e, al pozisyonunda arkadaşlar. Çok önceleri bir al konumu üretmiş M A C D. Bakın hala pozitif görünümünü ne yapıyor? Sürdürüyor M A C D. Şurada kırmızı bile yaksa M A C D sata geçmemiş ve hala al konumunu koruyor. Göreceli güç endeksimiz yani R S I'miz ne diyor bize? Ona da bakalım. O da pozitif bakın. ellinin üzerinde arkadaşlar. altmış iki seviyelerinden işlem görüyor. O da al konumunda şu anda. Daha sonra bakacağımız diğer bir nokta tabii ki her zamanki incelediğimiz, ben zaten çok fazla ayrıntılarda boğulan bir insan değilim. Eğer, yani bütün indikatörleri kullanmaya kalkarsam bu ne yapacaktır? Benim kafamı karıştıracaktır. O yüzden benim işime yarayan indikatörler benim işimi daha çok kolaylaştırırlar. Bakın arkadaşlar, süper trend şurada sattaymış. Hemen burada ala geçmiş. Çok kısa bir süre önce bakın al pozisyonunda şu anda gayet başarılı. Ostim'de de bunu gördük. Aynı zamanda Ichimoku bulutu. Bakın Ichimoku bulutu. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Mumlar bulutun içerisinde. Başarılı. Bakın daha önce nereden döndüğünü görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, Senko Span B düz bir çizgi halinde olursa bu kırılması zor bir dirençtir. Eğer bunun üzerinde kalırsa, ben o yüzden bugün Twitter'da diyordum ya bir doksan iki üzerinde kalırsa dedim bir takipçime. O da dedi ki hocam uzun zamandır bizi oyalıyor, bu hareketler e, fake hareketler olabilir diyor. Ama ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın eğer ki mumlar bulutun üzerine bir doksan iki seviyelerinde çıkar ve üzerinde kalırsa o zaman Ostim'in rallisini orada görürsünüz. Bakın burada da ne yapmış? Senko Span A, B'yi kes, alttan yukarıya doğru kesip bir al pozisyonu üretmiş ki bu pozisyon yeni üremiş arkadaşlar. yirmi altı günlük barlarda al konumuna geçmiş. Ostim bu göstergesi de şahane görünüyor. E, süper trendde alda, M A C D alda, R S I alda. E artık arkadaşlar bu hisseyi almamak için herhangi bir sebep görünmüyor. Yani ben görmüyorum. Teknik verilerini çok beğendim. E, bunun bakın e, arkadaşlar daha önceki hisselerdeki örneklerini ben size zaten veriyor, verdim zaten bunu. Yani vermiş olduğum hisselerin ne kadar güzel yükseliş potansiyeli sağladığını da görüyorsunuz. Ee, yani bu göstergeler basite alınacak göstergeler değiller. Eğer bu indikatörler bize e, al konumunu üretiyorsa bizim ona göre artık yavaş yavaş hisseye böyle sıcak bakışlar göstermemiz gerekiyor. Yani ben mesela e şimdi diyeceksiniz ki hocam e işte bu bir altmış beşteki niye söylemediniz de siz geliyorsunuz bunu buradan söylüyorsunuz. İşte arkadaşlar işin özü o değil. İşin özü indikatörlerin güzeldiği yerden, güzelleştiği yerden hisseye girebilmektir. Yani bir altmış beşten alıp beklemektense e, bir seksen üç seksen dört seviyelerinden alıp hızlı yüksel-, yükselişine dahil olmak da caziptir. Sonuçta biz burada para kazanmak için işlem yapıyoruz. Eğer ki, eğer ki tam böyle güzel yerden, hoşumuza giden yerden, hissenin tam böyle al verdiği yerden hisseye girersek hisse bize ne yapacaktır? Daha güzel kazanç sağlayacaktır. Peki şimdi diyeceksiniz ki hocam Ostim'in diğer verileri nasıl? Hemen gösterelim arkadaşlar Ostim'in diğer verilerini. Ödenmiş sermayesi yüz elli yedi milyon. Öz sermayesi iki yüz yirmi altı milyon. Gayet güzel. Şirket öz serma-, ödenmiş sermayesinin üzerinde işlem görüyor. Net dönem karı on milyon. Gayet başarılı. F K'sı düşük arkadaşlar. Yalnız halka açıklığı tam benim kriterimin ucunda kalmış. Yani ben yüzde seksen beş üzerine pek tercih etmiyorum. Hisse tam böyle yüzde seksen dörtte kalmış. O yüzden bana burası cazip gelir. Daha sonra e, skor kartına baktığımızda Ostim'in e, öz sermaye karlılığı yüzde on beşlere yakın, gayet başarılı. E, net kar büyüme oranında biraz bir düşüklük gördüm. Yani çok önemli değil. Sonuçta öz sermayesinin üzerinde işlem gören bir şirket. FAVÖK güzel arkadaşlar. FAVÖK yüksek olmalı. F K'sı düşük. E, şirketin F K'sı düşük. Yani alırken eğer biz skor kartı inceleyeceksek şirketin F K'sının düşük, FAVÖK e, oranlarının yüksek olması gerekiyor. Ve öz sermaye karlılığının da ne yapması lazım? Yüksek olması lazım. Bunlar bizim için, bizim için önemli değerler. <clears throat> Ve daha sonra piyasa bölü defter değeri incelediğimizde bakın bir yirmi dokuz arkadaşlar. Ucuz dediğimiz hisselerde piyasa bölü defter değerinin sıfır ile bir arasında olması gerekir. Yani hisse sıfır ile bir arası piyasa bölü defter değerinden işlem görüyorsa bilin ki o hisse ucuzdur arkadaşlar. Yani gerçekten diğer sektörlerini tabii karşılaştırmanız gerekir. Mesela A hissesi piyasa bölü defter değeri bir iken B hissesi piyasa bölü defter değeri sıfır kırk iken sıfır kırk olanı almanız tercih edilir. Yani çünkü onun piyasa bölü defter değeri nedir? birin altındadır ve çok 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 ucuzlamıştır. Benim kriterim piyasa bölü defter değerinin bir ile beş arasında olmasıdır. Yani bir ile beş arasındaki benim için alım e, olarak uygundur. Hatta şöyle söyleyeyim, sıfır ile beş arası. Yani sıfıra yaklaştığın, ha, tabii eksi olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani sıfır ile beş arasının da bir değere sahip olması gerekir. O yüzden piyasa bölü defter değeri açısından da Ostim'i uygun buldum. Hani şirketin diğer verilerine baktığımız zaman arkadaşlar, yani net e, satışlarda biraz bir azalma var. FAVÖK'te azalmalar var ama yani finansal getirilerde e, artış görünüyor. Gelir giderlerde artışlar görünüyor. Bakın şurada görünüyor arkadaşlar artış oranları.
Bu da Ostim için güzel göstergeler. Bakın brüt kar marjlarında artış görüyoruz. iki bin yirmi bir dokuzuncu finansal döneminde arkadaşlar ne olmuş? Artışlar görülmüş faaliyetlerde, yani biraz duraksama var ama gene de yıllara göre pek kötü sayılmaz. Benim Ostim'le ilgili görüşlerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlı günler geçirmeniz dileğiyle her şey gönlünüzce olsun.